Selam. Şöyle bir şey yapacağım. Evet, canlı yayınımız başladı arkadaşlar. Evet, bir kişi var ama.
Hani vallahi yapsak olur mu?
Ne?
Canlı yayını başka bir gün yapsak olur mu?
Tamam sen baş...
Akşam
Ne oldu ki?
sen sadece şeyde Özkan Ahmet Selim.
Şu an seni duyuyorlar. Evet, chat'i doğru.
Beni duyuyorsanız bana abone olun.
Evet. Sen açmayacaksın mı yayın?
Ben bugün yaşamayacağım. Akşam açarım belki.
Tamam. Evet, canlı yayınımızı açar açmaz bir dakikada bakalım kaç kullanıcı gelecekmiş.
Şu anda kim var?
Fatih var. 3 kişiyiz. Evet, bir dakikada 3 kişi olabildik.
Fatih Bey.
Sen benim canlı yayınıma gel, oradan konuşalım. Hadi kapatıyorum.
Yok yok, ben gidiyorum.
Nereye?
Boş.
Tamam, bir saniye arkadaşlar.
Merhaba.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olun.
Ha, şu garibana abone olun arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağız? Siz söyleyin, onu yapalım. YouTube'u kanalla ilgili bir sorularınız varsa, örnekleriniz varsa yazabilirsiniz. Dersi mi var? Tamam. Efendim. Arkadaşlar siz söyleyin, biz ne yapacağımızı ben söylerim size. Yani ne isterseniz yapalım mı? Şöyle çekeyim. Azıcık aydınlansın bir an. İki kişiyiz be. Tamam Fatih söyle ne yapalım? Ya hiç gerek yok bence. Yani. Ya çünkü o zaman yani ben değildim. Böyle çarpılmış gibiydim. <laughs> Tövbe tövbe. Tamam. Var var. Derken. Oğlum özürlüyüm. Geliyor değil mi ekran tam? YouTube.
Buradan canlı yayına da bakıyorum. Gerek yok dedin ya mı ne? Ha tamam. Tamam açıyorum. Kanalınız. Logom nasıl ya? Bence güzel. Oo 79 aboneyiz. Arkadaşlar teşekkürler. Abone olduğunuz için. Şu şey için var ya çok uğraştım bak. Bunu yapmak için çok uğraştım. Dur bir dakika videoları açayım. Heh. Bak videolar en popülere geleyim bir dakika. Geçmiş yok. Yüklene dur lan. Dur bir saniye. 3 kişi izliyormuş. Bak başka kim var? Tamam. Evet en alta geliyoruz. En kötü videoda. Abi şöyle başka böyle bu ne bu ya? <laughs> Ya şuna bak. Kapak fotoğrafı yapmamışım. <laughs> Kimler var bir yazabilir misiniz canlı yayına? 2 kişi var. Bir kişi daha. Zoom'dan meeting açayım mı? Canlı şeyi açayım. İster misin? Zoom'dan canlı yayın açayım mı? Arkadan da konuşuruz. Okey. Şimdi Zoom. Zoom Zoom. Açıl. New meeting. Evet açtık arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım şimdi. Şöyle yap. YouTube. Görünüyor mu? Bir saniye. Şöyle bir şey yapacağız. Bunu buraya getirelim. Şöyle açalım. Ama ekrandan, benim ekrandan göremiyorsun değil mi? Bir dakika. Şuraya getirsem. Şimdi görüyor musun? Görüyorsan görüyor musun? Yazı yazabiliyor musun?
Kopyala. Yapıştır. Aa. Canlı yayın gitti. Bir saniye. Düzenle. Bunlar değil ki ama ya. Yok. Canlı sohbet. Heh. İptal. Ana. Ben şimdi canlı yayını kapatayım, bir daha açayım. Olur mu? Olursa bir tane like'tan çık. Neyse kapatıyorum şimdi, bir tane daha açacağım onu. Ha, çıkışınız tamam. Şimdi bir tane daha şey yapıyorum.